Bir daha söyler misin? Ne yapıyorsun annene? Öyle mi? Al bakalım bunları da. Ben sana yaklaştırayım, o zaman sen yap. Anlaştık mı? Dikkatli yap anneciğim. Kocaman bir ev yaptın öyle mi?
Evet. Aşağıda.
Anlamadım. Ama ya devrilirse?
Devirmez.
Bence devrilir.
Devirmez.
Çok büyük yaptın ama Muhammed Ali. Ali çok büyük yaptın ama. Senin boyuna yetişti ama bu ev.
Neresi yapacağım? Evet. Evet.
Muhammed Ali onu da takarsa Muhammed Ali'nin boyunu geçmek üzere. Bak. <laughs> Yavaş anneciğim. Gel bu tarafa, bu tarafa gel. Of, devrilmek üzere. Ah, Muhammed Ali devirdi. Hadi gel bakalım. Gel zıp zıplara gidelim. Anlamadım. Yavaş, dikkat et oğlum. Bu senin damdaki kaydırandan değil mi anneciğim? Yavaş. Nereye gidiyorsun? Muhammed Ali'yi yakalamamız lazım. Bakalım nereye gitti.
Selahattin.
Evet. Buradan çıkıyor. Evet evet evet.
Ebesin.
Muhammed Ali yakaladım seni. Bizi de bekler misin Muhammed Ali? Ama ben sana yetişemiyorum. Sen çok hızlı kayıyorsun. Topların oraya uçtu. Yine bizi beklemedi Muhammed Ali. Aşağıda şu an. Bak bak arkanda pota Muhammed Ali.
Muhammed Ali gel kay. Bekliyoruz. Muhammed Ali gelecek şimdi. Ablam kaydıran oyun oynamak isteyen var mı? Gel anneciğim. Hadi. <laughs> Hadi hadi. Hadi Muhammed Ali seni bekliyorum. Aferin benim oğluma. Hadi gel anneciğim. Nereye gitti? Buradaymış. Beğendin mi sen bu parkı? Muhammed Ali beğendin mi bu parkı? Ali beğendin mi anneciğim bu parkı? Beğendin mi anneciğim?
Beğendim.
Güzel mi? Eğleniyor musun?
Beğendim.
Ama ben oradan çıkamam Muhammed Ali. Ben burada kaldım. Ay. <laughs> Ali ben burada kaldım. Muhammed Ali yine balonlara gitti. Seviyor musun balonlarla oynamayı? Buradayım. <laughs> Bakalım nereden çıkacak Muhammed Ali? Muhammed Ali. Muhammed Ali o tepede. <laughs> Kum, kum torbası sandı sanırım, dövüş yapıyor şu an.
Hadi arkadaşlarına görüşürüz de videoyu kapatalım. Görüşürüz anneciğim. Yeterli mi bu kadar eğlence sana? Hı?
Yani ben bir şey...
Muhammed Ali bize ev yapıyor. Ev yapmayı çok seviyoruz. Evde de oynuyoruz.
Anne bu yapılmıyor.
Görüşürüz, bir de kapatalım arkadaşlarına. Salla. <laughs> Muhammed Ali'nin maalesef ki kalabalıktan sesi duyulmuyor.